Bir günü daha noktalıyoruz. Haftanın ortasını geçtik bile. Bugün misafirleriniz vardı. Bakacağız az sonra ama böyle biraz başa saralım. İki Gamze, bir de Rabia. Bugün bir sohbet ettiler. Kimleri konuştular dersiniz, merak ediyor musunuz? İzleyelim, hadi yorumlayalım.
Kimi konuştuk kız hatırlamıyorum.
Vallahi ben.
Burada sen görmüyordun tatlım. Bütün herkesin yüzüne dikkat ettim ben. Çünkü bütün herkesin yüzü aşağı düşmüştü.
Hı.
Bu adam size ne yaptı? Gökhan onlara ne yaptı? Rabia ne yaptı? Benim dışımda hadi bak Mehtap'la Gamze'yi saymıyorum.
Ne yapmış acaba?
Onların tarafları zaten belli. Ne kimse alkışladı, ne tebrik etti, ne güzel
Mehtap da artık bizim yanımızda değil.
Kız dans etti, dans etmediler.
olmuş dedi.
Çok güzel bir müzik çaldı.
Hı. Hı.
Sizde çalan müzik bizde de çaldı, dans etmedik. Herkesin suratı tam 5 karıştı.
Herkes dans ederdi, çiftler dans ederdi.
Nedense bu evde Rabia Gökhan işte VTR'si verildiğinde herkes böyle bir arkasını döner. Samimiyetsiz ilişki, hep bir samimiyetsiz ilişki yorumları. Onların VTR'si verildiğinde ben hep tebrik ettim arkadaşım ya.
Ettin. Sen sabah Hazal'ın şeyinde nasıl alkışlasın, nasıl mutlu oldun?
Böyle bir şey yok ya. Kız alkışladım, gülümsedim hep. Benim sevgilim Hazal'ın ilişkisine destek veriyor ki kaptan olmuş. Şu adamların, şu kadınların bana
Heh, işte bak bak bak
Bak çok doğru,
yaptığına bak.
bak bak bak. Çok iyi bir yere dokundun.
çok doğru, çok doğru.
Gökhan'a gerçekten bunu söylemek lazım.
Bak.
Pes yani.
Geçen hafta Hazal Hanım tahtadan Hazal Semih ismini sildi. Ve geçen hafta o siliyorsa ben de silerim diyor Semih. Hani VTR verdiler ya canlı yayın. Bir baktım tahtayı kucaklamış resmen kaçırıyor ve bunu yapan Gökhan silme kardeşim hayır yapamazsın diyor.
Hmm. Evet.
Önünden alıyor.
Ya.
Bu adam size bu kadar iyilikle gelirken siz neden tebrik etmiyorsunuz? Bu adam size ne yaptı ya?
Aynen öyle.
Ya var ya ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Madem Semih kardeşimsin kardeşimsin
Büyük bir...
Mor,
diyor.
Bak.
mosmor hepsinin suratı.
Dün teknenin şeyiydi, kaptanıydı. O kadar kardeşimsin madem, niye kalkıp bir şey yapmıyorsun, bir alkış yapmıyorsun?
Büyük bir çifte standart var.
Evet, bu Hassem çifti için söyleniyor. Bu eleştiriler onlara geliyor. Ne diyorsun Gökhan?
Gökhan.
Ben mi?
Evet, önce sen söyle. Sen yoktun ki.
Ha yani benim için alkışlamalarının veya tebrik etmelerinin bir önemi yok ki.
Hazal'a diyorsun.
Ben mutluydum. İyiydim.
Ya o değil olay. Anlamadım.
Ama yani tabii insan zaman zaman da niye acaba diye de düşünmüyor.
Anlamadım.
O yüzden Semih'e sormak istiyorum.
Olay ne kadar büyütülmüş be kardeşim. Yani öyle bir şey yok Seda Hanım. Onun önü ve arkasını biz görmedik. Hatta ben orada da dedim ki kardeşim 5 dakika önce kavga ediyordunuz. Oraya gittiniz. Niye acaba birden barıştınız? Çünkü bizim de sevenlerimiz bize öyle bir sürpriz yapmışlardı.
Hı hı.
Biz kavgalıydık. Geldiğimiz zaman ayrılmıştık Seda Hanım.
Biz ayrılmadık ama.
O beni biraz... Bir dakika kardeşim. O beni biraz değişik yaptı. O yüzden Gökhan'a dışarıda hatta sordum. İçeri geldiğimizde de bu konuyu tartıştık, konuştuk. Yanlış mıyım?
Bu soru bana da
Doğru.
Hani orada bir kıskançlık herhangi bir şey algılanmasın.
soruldu. Biz
Gökhan benim kardeşimdir yani öyle bir şey yok.
Seda Hanım, bir şey sorabilir miyim?
Adnan? Sor bakalım.
Sizin dışarıda arkadaşlarınız var değil mi?
İşte Allah'a çok şükür.
Yani çok şükür. Peki arkadaşınızın ilişkisini Desteklemediğinizde o arkadaşınızla yine konuşuyorsunuz ama ilişkisini desteklemediğiniz durumlar oldu değil mi?
Hı. Tabii ki. Çok oldu. Çok oldu.
Ama sizinki destekliyor.
Bu kıskançlık mı peki?
Söylediğim de oldu. Hayır, söylediğim de oldu. Seni çok üzüyor. Bence kendini bu kadar üzdürme, kırdırma. Bence biraz uzak dur, daha iyi gelecek diye uyardığım da oldu.
Evet.
Ama arkadaşım mutlu olduğu sürece onun mutluluğuna da destek verdim.
Destek ediniz.
Arkadaşlığımı da sonuna kadar sürdürdüm. Ayrıldılar, yine geldiler, yine sarılıp ağlaştık yani.
Evet.
Peki size bir şey diyeceğim. Bu arkadaşınız tarafından kıskançlığa sürüklendi mi? Kıskanıyorsun sen bizi falan dediniz mi? Dedi mi?
Yok. Çoğu zaman denmedi. Yani dendiyse de ben duymadım. Sizin işte derdiniz ne biliyor musunuz?
Vallahi. Şimdi bak konuyu
Bu evde
Biz öyle bir şey demiyoruz.
kıskançlığa çekiyorsunuz da konu
duyuyorsunuz.
Sordum
kıskançlık değil ki.
Biz öyle bir şey demedik
sadece.
Şimdi bir şey söyleyeceğim.
Seda Hanım.
Tamam, sordum sadece.
Öyle çekmesin
Kıskançlık
Benlik bir durum yok.
konuyu.
konusu, tamam, kıskançlık konusu çok önceden konuşulmuş bir konu.
Sordum sadece.
Öyle
Ya o
Onunla
bir şey demedik
kapatıldı
hiçbir alakası
biz.
bitti.
yok ama burada arkadaşlardan anlattım, tekrar söylüyorum. Ben kız arkadaşıma tartışabilirim, seslerimizi yükseltebiliriz, uç noktalara gelebiliriz ama bizim ağzımızdan şu çıkmıyor yani burada. Ya işte tamam hadi bitirelim, hadi kapansın. Ben Rabia'yla oturup her şeyi konuşuyorum. Buraya geldiğinde de oturup konuştuk ve hallettiğimiz için samimiydik.
Evet. Biz o konuyu hallettik. Sizin haberiniz
Şimdi bakın
Siz ki bakın.
bile yok.
şöyle bir şey var. Adnan bana bazı sorular sordu ya mesela, kıskançlık gibi yorumlandı mı? Şöyle oldu mu? Böyle. Ben bilemiyorum niye? Çünkü böyle bir evin içinde yaşanmıyor.
Evet.
Sizin zaten işinizin zorluğu, herkesin gözü önünde bu kavgalarınızın, barışmalarınızın, küslüklerinizin, anlatabiliyor muyum? Bu yorumların ve üçüncü şahısların yaptığı yorumların olması ve sizin bunu görüyor olmanız. Bu bir şeyi 5 kat zorlaştırıyor ama sağlamlaştırıyor da aynı zamanda.
Evet.
O yüzden bu kıskançlık olarak yorumlandı mı, yorumlanmadı mı? Bir de Rabia'ya sormak istiyorum. Peki niye madem öyle yorumlamadığınızda konuştum böyle?
Biz arkadaşlarımla beraber bu şekilde yorumlamadık. Sadece Gökhan ve benim VTR'm ne zaman gelse herkes arkasını dönüyor. İşte Gamze'nin anlattığına göre de evet ben de izledim. Herkes izlemek istemiyor, sıkılıyor. Üf, püf.
Kim herkes?
Herkes.
Özellikle isim mi?
Hazal, Didem,
Öyle mi Hazal?
Ya ilk önce şey yaptılar.
Nazlı, Mehtap, Aycan.
Bu Gökhan'la Rabia'nın bir videolarını izletmişlerdi.
Hepsi rahatsız.
Barıştıkları zaman. O videoyu bir kere izlemiştik. Ondan sonra ailelere gel, hani sürekli video izlemiştik. Sonra tekrardan bu video geldi. Hani biz bekliyoruz hani ne olacak, bir şey mi olacak falan diye. Sonra bir anda hani ekran kesildi. Sonra tekrardan fanlar şey yaptı. Zaten o videoyu izlerken biz de hani ne olacak hadi bekliyoruz.
Sürpriz yaptılar onlara.
Çünkü hani izlediğimiz şeyleri sürekli izledik. Belki hani benim videom da gelmiş. Siz de öyle düşünmüşsünüzdür.
Anlayamadım.
Yalnız bir şey daha diyeceğim Seda Hanım.
Ha?
Gamze Taşkın şimdi orada öyle yorum yaptı da dün o da alkışlamadı, hiçbir tepki vermedi, hiçbir yorum yapmadı.
Neye tepki vermemiş ya?
Hiç izlerken böyle izliyordu sadece.
Sizin barışmanıza.
Kimin barışmasına?
Bizimkine mi?
Gamze de
Gamze Taşkın.
Rabia ile
Biz
zaten televizyonu
Gökhan'ın.
ayrılmadık
izlemiyormuş,
Barışma değil video
ki
bizi
yayını.
Hayır bir
izliyormuş.
barışalım abi.
dakika ben...
Barışma demedim zaten.
Bakın burada yanlış bir şey var. Biz ayrılmadık.
Bizimki
Biz
Arkada barışma demedim zaten.
barışma değil ki Adnan.
barışma derken bizim barışma gibi bir durumumuz
Peki ne bekliyordunuz o zaman?
Barışma demedim zaten. Barışma demedim.
Hayır.
Yani görüntüler.
Adnan beni mi izliyordun Adnan?
Siz...
Ne?
Beni mi izliyordun?
Bir şey söyleyeceğim.
Evet, gözüm sende. Tövbe tövbe.
Seda Hanım, bir şey beklemek değil ama şöyle bir şey söyleyeceğim.
Ya bozuldun, bari kabul et, sus yani. Tutup da başka yere çekmeye çalışma.
Ya ne?
Sen de hiç tepki vermedin.
Ya bana... Ya bırak Allah'ın aşkına.
Sen de böyle trene bakar gibi bakıyordun arkadaşım, tamam mı?
Gamze'yi suçluyorsunuz. Gamze'yi suçluyorsunuz bize mi bakıyordunuz diye. Sen de bana mı bakıyordun?
Tamam, sen suçlarsan eğer, o Oturmuş Rabia'ya karşı ben de sana bunu söylerim yani.
<laughs>
Sen de hiç orada tepki ver. Sadece Gamze tepki verdi. Allah var.
Ben gayet güldüm, gayet güzel izledim.
Sen sadece bakıyordun böyle.
Bence komple baksaydın.
Ben hiç güzel izlediğini görmedim güzeli.
O bizim arkadaşımız zaten de şey...
Ya benim anlamadım. Bak Gökhan'ın dediği doğru. Hani bir ufak tartışma vardı ama bir küslük, kanlı bıçaklılık, Hazal Semih gibi böyle uzun süren bir ayrılığınız falan yoktu.
Ben ayrıca müzikten etkilendim sadece.
Bizim hiç olmadı.
Evet.
Fanlarınız sürpriz yapmış. Çok güzel, gurur verici bir şey. Ama yani orada hani insan kıskanır, kıskanmaz, dikkati dağılır, dağılmaz. Niye önemli ki onların tepkileri senin için bu kadar?
Neden? Şöyle bir şey söyleyeceğim. Aynı gün içerisinde Hazal, hatta benim erkek arkadaşım da dahil oldu buna. Semih'le Hazal'ın barıştığında işte o sürprizi izledik. Yine gülümsedim. Evde çok tartışıyorum Didem ve Hazal'la. Didem ve Hazal'la anlaşamıyorum. Onlar ikisi anlaşıyor ama ben anlaşamıyorum onlarla.
Şu an öyle mi hala?
Evet, yine anlaşamıyorum. Didem'in yüzük olayında da aynı şey oldu. Didem'le anlaşamadığım bir dönemdi. Yine ayıp olmasın diye gülümseyerek izledim. Hani ortada bir aşk var, bir şey var ama hep bizimkisinde insanlar böyle sıkılıyor. İnsanlar böyle istemiyor.
İnsanlar dediğin hayatım düzelteyim. Bazı kişiler sıkılıyor.
Evet.
Tabii ki bunları bazı kişiler ters düşünmesine rağmen çok iyi düşünen binlerce de insan var.
Yani bir de öyle düşün.
Dolayısıyla benim burada, tamam hayatım, benim burada takıldığım nokta şu.
Bu evdekilerden.
Bak ben seninle o eve gelip el ele tutuşuyorum, oturuyorum, dans ediyorum vesaire vesaire.
Hı hı. Hı hı.
Farkındaysan bunların hiçbirine bir samimiyetsizlik diye bir yorum yok. Ama ne zaman bir hediye olsa, ne zaman bir sürpriz olsa, ne zaman bir ikimizin baş başa olduğu bir şey olsa bir samimiyetsizlik yakıştırması yapılıyor.
Hı hı. Evet.
Kesinlikle.
Peki aynı yakıştırma neden biz seninle genel evinde otururken vesaire dans ederken yapılmıyor da sadece sürprizlerde ve hediyelerde yapılıyor?
Evet, Didem'in yorumu. Evet. Hı hı.
Ben bunu anlamıyorum.
Gerçekten hiç anlamış değilim bunu.
Kardeşim bu insanlara geçmiyor
Bu evde
Bir de orada
olabilir, anladın mı?
herkes
Bak işte ben diyorum ki aynı
Seda Hanım.
Didem'in bir şeyi
Tamam.
samimiyetsizlik niye
vardı.
Ama bu insanlara geçmeyebilir.
normalde yok? Bak aynı samimiyetsizlik niye normalde gelinler
Söyleyeceğim.
Çünkü ekrana verildiğiyle yorumlanıyor, anladın mı?
evindeyken yok? Orada da gözünüzün önünde.
Yani o anda sen otururken yorumlanacak bir şey yok ki, oturuyorsun zaten.
Hayır, ben dans ediyorum orada
Ekrana bir şey verildiği, bir
Hayır,
bilmem ne.
olay olduğu zaman
orada da dans ediyorsun.
<clears throat> Orada da ben sürekli dans ediyorum.
yorumlanıyor zaten insanın. Yani Şahin oturuyor diye ben şu an Şahin'i yorumlayamam ki.
Gözünüzle gördüğünüz şeye yorum yapmıyorsunuz ama bir sürpriz olduğu zaman yorum yapılıyor. Ben bunu anlamıyorum işte.
Zaten yorumlanması gereken olay o.
Gökhan tekne yaptı, ardından şey dediniz,
Mecburen yorumluyoruz, anladın mı kanka yani?
Yani yorumlanması
samimiyetsiz dediniz, tekne yaptınız
İster istemez öyle.
gereken durum o.
ya. Kemana samimiyetsiz dediniz, tekneye samimiyetsiz dediniz.
Bak Rabia tekne
Kemana mı
Tekneyi de
yaptınız
samimiyetsiz dedi?
yaptınız, onu da
diyorsun ama tekneyi Semih
Bir dakika, bir dakika.
yaptınız.
Kemana samimiyetsiz mi dedi?
yapmadı işte, anladın mı?
Hayatım onu demiyorum, samimiyetsiz bulduğunuz
Yok.
Yo
her şeyi
Bir dakika.
Rabia yapma bak.
yapıyorsunuz gün
Biz
O en
gelince.
Kemana
baştaki
Burada Didem dedi ki izledikten sonra, bilemem samimiyetsiz gelmiştir
samimiyetsiz demedik.
Çünkü duygunuz samimiyetsiz, duygunuz yok.
belki de dedin. Nasıl duygumuz yok ya? Sen mi buna karar veriyorsun?
Aa Didem tüh. Rabia ayrıldık bitti.
Sen kimsin?
Bak jestler değil, duygunuz yok
Didem bizi samimiyetsiz buluyor. Biz ayrıldık hayatım.
Biz seni
ki.
Biz ayrıldık, biz ayrıldık.
yargılıyor muyuz?
Rabia bitti bizim ilişkimiz. Didem bizi samimiyetsiz buluyor. Didem onaylarsa seninle birlikte olabilirim ya.
Hayır, hayır hani ispatlamak
Kamuoyu değil mi?
Aa tüh.
zorunda değil ya Rabia.
Konuşuyor.
Nasıl oldu ya?
Ama sürekli açıklama yapıyor
Nasıl oldu
Senin
nedense.
ya? Nasıl
hayatım.
Hani siz hiç
oldu?
Bir
kimseye bir şey
Didem
şey söyleyeceğim
ispatlamak
istemiyor şimdi.
Rabia.
Bizi samimiyetsiz buldu, biz ayrılalım.
zorunda değilsiniz ya. Sürekli açıklama yapıyorsunuz.
Aslında Gökhan çok doğru yerden yakalıyor. Yapma açıklama.
Başkalarının sözüyle ayrılacak da değilsin, soğuyacak da değilsin, ısınacak da değilsin.
Tabii ki.
İlişkini yaşa. Zaten bak ben hep bunu söylüyorum.
Robot gibiler.
Ekran karşısına yansıyan şey samimiyet.
Ya kızım bak konuşma.
Kızgınlığı da, taşkınlığı da, ne bileyim ağlamayı da, neşeyi de izleyicimiz kaldırıyor ve seviyor.
Hı hı.
İnsana ait bütün duyguyu.
Seda.
Samimi olduğu sürece. Yaşamanıza bakın be.
Robot diyor hala, alttan alttan robot diyor.
Samimiyetsiz dediğin şeyler.
Ben Adnan ve Didem'e robotlar, robotlar, şöyleler, böyleler. Böyle bir ithamda bulunamam.
Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.